Cihan Siyonizminin Filistin'e dönecek gücü elde ettiği, Avrupa devletlerine, Avrupa siyasi mehafiline, mahfillerine hulul ederek istediklerini yaptırabilecekleri bir devir olduğu için buna engel Osmanlı. Osmanlı'nın bertaraf edilmesi lazım. Devleti olmayan Yahudi bunu yapamaz. Yahudi Osmanlı'nın karşısında yer alan dini taassupla insanları Osmanlı'ya karşı tahrik ederek bu işi elde etmesi lazım. Lakin size fıkra gibi bir şey söyledim evvelce. Ormana balta girmiş de ağaçlar şikayet edince tecrübeli bir ağaç demiş ki baltaya kızmayın. Onun bizden olan sapı var ya, o olmazsa o bize bir zarar veremez. Siz onun sapına kızın demiş. Bir milleti çökertmek isteyenler de içeriden kendilerine muavenet edecek, müzaharet edecek adamlar bulmadıkça kolay kolay, yani hırsız eve yerleştirirse kapıyı onu açacak. Yoksa kapıyı kırarak girmesi lazım. En kolay yolu içeriye hululdür. Bu sırada Türkiye'de mason dernekleri büyük bir palazlanma gösterdiler. Avrupa'nın teknik terakkide ilerlemesi karşısında Avrupa'yı kaydettiği teknik terakki itibariyle değil, bütünüyle taklit etme meylini Müslümanların münevverlerinin kafalarına yerleştirdiler. Nasıl? İçimizde bizden görünen adamlar vasıtasıyla.